Evet arkadaşlar, herkese selam. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda yine Kanada'da ehliyet almakla ilgili bir part 2 kısım olarak çekiyorum. Sınava yönelik hangi web sitelerini kullandım, hangi tarzda sorular çıktı, verilen kitapçıkta hangi bilgiler var. Çünkü Kanada'nın trafik kuralları daha farklı. Bunlarla ilgili bir detaylı bilgi vermek istiyorum. Aynı zamanda sürüş testinde, yani road testte yanımda bulunan hocam, instructor nelere dikkat etti ve nasıl bir puanlama sistemleri var. Gelin birlikte detaylı şekilde inceleyelim. Kanada ehliyet sisteminde ilk olarak knowledge test başlıyor. Yani bilgi sınavı. 50 soruluk bir çoktan seçmeli bir sınava giriyorsunuz. Bu sınava girerken sizden neler bekleniyor, neler isteniyor? Öncelikle iki tane geçerli ID'niz olmak zorunda. Biri pasaport, biri de bulunduğunuz eyaletteki kimlik kartınız. Bunlardan yani iki tane ID sağlayamazsanız maalesef ki kabul edilmiyorsunuz. İkinci şart olarak da burada ya study permit ya da work permit'inizin olması gerekiyor. Yani ya çalışıyor olmalısınız ya da öğrenci olmalısınız. Hani kalıcı bir, geçerli bir vize türünüzün olması lazım. Yani turist vizesiyle gelen bir kişi Kanada'da ehliyet alamaz arkadaşlar. Üçüncü olarak da 15 dolarlık bir ücret ödüyorsunuz. Daha sonra gittiğiniz o ofisteki bilgisayarları kullanarak 50 soruluk teste girmiş oluyorsunuz. Sınavı geçtiğiniz zaman da arkadaşlar hemen sonrasında size bir göz muayenesi yapıyorlar. Makineye bakıyorsunuz. Orada resimler var, şekiller var. Hangisi daha uzak, hangisi daha yakın diye soruyor. İşte gruplar var. Sayıları soldan sağa oku, sağdan sola doğru oku diye söylüyor vesaire. Ben gözlüklerimle girdim tabii ki. Lens veya gözlük kullanarak hani araba sürmem gerekiyor. Çünkü miyopum, görmüyorum. O yüzden o göz muayenesine hani gözlük kullanıyorsanız, nasıl rahat hissediyorsanız gerçekten o şekilde girin. Daha sonra size şöyle bir geçici ehliyet sürüş belgesi veriyorlar. Bu benim full license'ım ama ilk aldığımda yine aynı bu şekildeydi zaten. Bu şekilde bir kağıt. Burada da hatta şurada kod kısmında 21 numara, yani gözlükle veya kontak lensle araba sürebilir şeklinde bir kuralı var license'ın. Yani adresime gelene kadar sürücü belgem, bunu yanımda taşıyarak araba sürebiliyorum. Arkadaşlar, bana verilen el kitapçığı bu şekilde. Bununla birlikte bilgi sınavına hazırlanabiliyorsunuz. Dediğim gibi learner olan, yani bu ilk aşamayı almak için hazırlanacağınız sınav içeriği bunlar. Burada genel olarak bir 10 chapter şeklinde vardı. Nasıl çalıştığıma, nelere dikkat ettiğime bakalım.
Şimdi öncelikle şu şekilde size yani şöyle bir senaryo olsa ne düşünürsünüz şeklinde olan sorular var. Mesela işte yani arabada işte biriyle tartışıyorsunuz ama karşınızda işte yaya geçidini kullanan kişiler var. Hani bu gibi bir durumda hani hangi bir kazayla karşılaşabilirsiniz şeklinde. Bu tarz böyle senaryolar soruyorlar arkadaşlar. Bu da sizin hani sürücü olarak pratik düşünmenize, nasıl bir karar alacağınıza yönelik örnekler aslında. Ya da dediğim gibi mesela sarı ışık yanıyor, işte gitmeli miyim, durmalı mıyım şeklinde mutlaka durmalısınız yavaşlayıp zaten. Onun dışında şu şekilde araba bölümlerinin tanıtımları var. Benim zorlandığım ikinci bir kısım da bunlardı. Yani hani hiç kullandığım İngilizce kelimeler değil yani hani direksiyon olsun ya da işte bilmiyorum vites olsun falan böyle. Bunları bir öğrenmem zaman aldı. Yani bunlara çalıştım. İşte gaz pedalı, fren vesaire. Mesela şey debriyaj clutch olarak geçiyor. Evet, bunun dışındaki şu işaretler karşılaşacağımız en çok olan işaretlerdi. Bunlar önemli olan. Şunların hepsini dediğim gibi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar zaten. Bunlardan çok soru geliyor. İşte mesela şu işareti veriyor sınavda. Bu çoktan seçme sınavda. İşte bunun anlamı nedir diyor. Mesela burada aslında tabela içinde yazan, yani şununla şu aslında farklı. Çünkü burada maksimum yapabileceğiniz limit 70 olarak size söylüyor. Burada ileriki yolda hızınızın 50 kilometre olması gerektiğini söylüyor. Yani maksimum veya minimum olarak belirtmiyor. Çoktan seçmeli şıklarda hani bu tarz karışıklıklar olabilir. Şunlar dediğim gibi çocukların parkların bulunduğu bölge, oyun alanlarının bulunduğu bölge, yaya geçitleri, okul alanları. Bunlar da okulların bulunduğu şu şekilde işaretler var. Otobüsler ve toplu taşıma araçları için olan ayrı durumlar var. Bu şekilde yol işaretleri ve trafik kurallarının, ışıklarının olduğu kurallar var, tabelalar var.
İşte çalışma alanları, inşaat alanları vesaire. Şurada bahsettiğim gibi işte yanıp sönen yeşil ışık, sadece işte ok işareti olan, sadece üçlü olan da yanıp sönüyorsa ya da sadece bu şekilde straight olarak, yani normal bir şekilde olarak yanıyorsa ne olmalı? Yani en çok aslında gelen soru tipleri de bunlar. Çünkü yani trafiği yönlendiren en önemli şeylerden biri. Bunları mutlaka mutlaka ezbere adımız gibi biliyor olmamız gerekiyor. Yol bölümleri. Bunlar böyle trafik ışıkları, işaretleri. Daha sonra mesela şu şekilde bulunan bu alanlarda, yanlardaki uyarılarda ya da verilen tiplerde ipuçlarından genelde sorularda geliyor bu arada. İşte yüzde kaç oranında alkol kazası oluyor mesela British Columbia'da şeklinde sorular var. Onun dışındaki, evet, öncelik kimindir mesela ya da oluşabilecek kazalar nelerdir mesela ya da oluşabilecek tehlike durumları nelerdir? Bunlarla ilgili sorular var. Genelde dediğim gibi bu tarz sözel, hani ne yapmanız gerekiyor, nasıl düşünmelisiniz, yavaşlamalı mısınız, hızlanmalı mısınız, durmalı mısınız, kime öncelik vermelisiniz ve trafik ışıkları ve levhalar. Genelde sorular bu tarzda oluyor arkadaşlar. Mesela işte şu araba sola dönecek, bu motor sağa dönüyor. Trafik ışıklarına bakıyorsunuz. İşte soruyor yani oluşabilecek kaza nedir ya da ilk geçiş hakkı kime aittir şeklinde. Bu da benim aldığım notlardan bazıları. Bu şekilde arkadaşlar, yani bu kitaba çalıştığınız zaman tüm ipuçlarına ve verilen bilgilere ezberlediğiniz zaman da zaten genel olarak bunun içindeki o gösterilen önemli yerlerden hepsinden geliyor sorular ve tüm chapter'lardan da soru geliyor bu arada. Çok zor değil çalışınca, yani gerçekten şunları güzel bir şekilde çalıştığında bir gün boyunca yapamayacağınız bir şey değil. Evet, sınavı geçtiniz. Arkadaşlar, knowledge testi geçince siz learner seviyesinde bir sürücü adayı oluyorsunuz. Yani stajyer aday demek. Bu klasman yani class 7 olarak geçiyor. 7. sınıf olarak geçiyor. Bu learner seviyesindeki adaylar yanlarında full ehliyete sahip birisiyle araba sürebiliyorlar.
Daha sonra bir yıl bekledikten sonra tekrardan bir sınava girip bu sefer New Driver adayı oluyorsunuz. Yani yeni sürücü adayı demek. Bu yeni sürücü adayı kuralı da yanınızda full license, yani full ehliyeti olan biriyle sürmeden de kendiniz aracınızı kullanabiliyorsunuz. Fakat bazı kuralları var. İşte telefonla oynamamak, müziğinizi işte telefonunuza dokunacak şekilde, yani müzik değiştirecek şekilde açmamak, sadece Bluetooth'la bağlantılı olarak kullanabiliyorsunuz. New Driver'dan sonra 2 yıl beklediniz. Tekrardan bir sürüş testine girerek arkadaşlar bu sefer full ehliyete sahip olabiliyorsunuz. Bu da Class 5 olarak, yani 5. sınıf olarak geçiyor. Learner Class 7, 7. sınıf, 6. sınıf ve 5. sınıf olarak ehliyet sürücü belgesinin aşamaları mevcut arkadaşlar. Evet, gelelim sürüş testine, road test arkadaşlar. Öncelikle arabanızı kendiniz götürüyorsunuz. Size bir araba sağlamıyorlar. Ben de buradan bir arkadaşımdan rica ettim. Kanadalı bir arkadaşımdan. Hem beraber araba için test yapmış olduk. Yani daha öncesinde biraz pratik yaptık arabaya da alışmam açısından. Çünkü ben Türkiye'de manuel kullanıyordum. Otomatik araba kullanmadım. Ve buradaki çoğu araba, yani her araba neredeyse otomatik. Biraz ona alışmam gerekiyordu. Rica ettim. Beraber pratik yaptık. Arabaya da alıştım aynı zamanda. Fakat arabada ön camında küçük bir çatlak vardı. Biz de bunun problem olup olmayacağını bilmiyorduk açıkçası. Neyse, bu arada online olarak siz sürüş testinizi rezerve ediyorsunuz. Hangi gün hangi saatte gireceğinize dair. Ve o gün sürüş testine girmeden bir 15-20 dakika önce ofise giderek hangi aracı kullanacağınızı söylüyorsunuz. Yani plakasının resmini çekiyorsunuz. 50 dolar bir sınav ücreti var. Road test ücreti, onu ödüyorsunuz. Ve tekrardan iki tane ID'nizin olması gerekiyor. Evet, ofise gittiniz. 50 dolar sınav ücretini ödediniz. İki tane yine ID'nizi gösterdiniz. Daha önceki sürüş belgenizi gösterdiniz. Benim bir hafta önce aldığım learner <laughs> seviyesindeki sürüş belgemi gösterdim. Ve arabanızın plaka numarasını gösteriyorsunuz. Daha sonra sizin sürüş saatinizde instructor geliyor, hoca geliyor. Daha öncesinde, neyse dur. Şimdi arabanın önünde çatlak vardı. Konudan da konuya atladım ama arabanın önünde çatlak vardı. Biz bunun kabul olup olmayacağını bilmiyorduk. O yüzden benim sınav günümden bir gün önce biz bu arabayı götürdük. Oradaki işte ofisteki kişilere gösterdik. Hani bu problem olur mu olmaz mı? Çünkü kuralları, yani çok kuralcılar ya, gerçekten çok kuralcılar. Bu zaten ICBC olarak geçiyor. Yani Insurance Corporation of British Columbia. Siz bu ICBC'ye gidip zaten kayıt oluyorsunuz, sınavlarınızı orada giriyorsunuz vesaire. Oraya gittik, arabayı gösterdik. Daha sonra tabii 3 santimden, 3 inçten büyük olduğu için o çatlak.
Kabul olmayacağını söylediler. Ben tabii yarın sınavım var. Bir acele şey tutuştum ettim falan böyle. Daha sonra restoran müdürümüz var, işte onu aramıştım. Onun arabasını kullanabilir miyim diye. Sağ olsun o da izin verdi. Beni sınava götürdü. Farklı bir araba kullanmış oldum böyle. Sonra gelelim hocayla tanışma kısmına. İşte isminizi okuyor. Hani merhaba falan filan. Sonra diyor ki işte arabaya doğru yürü, ben seni takip edeceğim zaten. Neyse biz gidiyoruz falan. Ben böyle bir heyecanlıyım tabii ki. Değilim desem <laughs> yalan olur. Sonuçta bir de araba değişti. Yani pratik yaptığım araba da değil. Farklı bir araba kullanacağım. Onun bir tık şeyi vardı. Gerginliği vardı. Onun dışında neyse arabaya oturuyorsunuz. Pencereyi açıyorsunuz arkadaşlar. Hoca arabanın etrafında dolanıyor. Diyor ki sağa sinyal ver, sola sinyal ver, frene bas, işte silgeçleri çalıştır. Daha sonra işte kornaya bas. Yani arabanın mekanik olarak hani uygun olup olmadığını trafiğe onu kontrol ediyor ilk başta. Daha sonra sizden camdan sizin el sinyallerinizi vermenizi istiyor. Yani sola dönüş, sağa dönüş, bu da yavaş ve dur anlamına gelen bunları gösteriyorsunuz. Daha sonra hoca arabaya biniyor yanınıza. Aynaları kontrol ediyorsunuz. Ehliyet kemerinizin zaten bağlı olması gerekiyor. Size şey soruyor. Defog yani buzlu şeyi <laughs> nasıl anlatsam onu bilemedim şu anda. İşte sinyal ışıkları soruyor. Hangisi main brake, temel fren, hangisi işte gaz pedal falan filan. Böyle arabada gaz pedal. <laughs> Sonra size kuralları okuyor. İşte diyor ben şu işte ilk yoldan sola dön, ilk trafik ışığından sağa dön, buradan U dönüş yap vesaire söyleyeceğim diye anlatıyor. İşte size sorular soruyor. Çünkü burada okul bölgelerinde, hastane bölgelerinde ve bu playground yani çocukların oyun alanları bölgesine girdiğiniz zaman ne yapmanız gerektiğini soruyor. Çünkü bunlar gerçekten çok önemli. Bir kere 30 limitin üzerine hız olarak çıkmamanız gerekiyor. Sürekli bir etrafı taramanız, gelen giden var mı, çocuk çıkabilir, işte yavaşlamanız lazım vesaire, böyle bu kuralları soruyorlar size. Çünkü en önemli, en dikkat ettikleri şey bu. Özellikle hız konusunda.
Daha sonradan size kuralları okuduktan sonra hazır olduğunda diyor başlayabilirsin diyor. Yani sürebilirsin diyor. Alandan çıkıp sağ yol testi başladı. Çıkın, sağa dönün dedi size. Yapmanız gereken ilk şey, en önemli kuralları sayıyorum. 1. Çıkarken mutlaka sinyalinizi vermek. Daha alandan çıkmadan hatta sinyalinizi vermek. Çünkü bu kafa karışıklığını önlemek adına, hani hangi yöne döneceğinizi en azından belirlemek adına en önemli dikkat edilen şeylerden birisi. Otopark alanı içinde olsanız bile. Sinyalinizi verdiniz. Otoparkın çıkışından hemen önce mutlaka durmanız gerekiyor. İkinci en önemli kural. Yani hafif hafif bile gitseniz o duruşu tamamlamadan çıkarsanız direkt o anda kalıyorsunuz bir kere sınavdan. İkinci en önemli şey bu. Yollarda giderken mutlaka yaya geçitlerinde yavaşlayıp, eğer ki dur işareti yoksa mutlaka yavaşlayıp, dur işareti varsa zaten mutlaka duruşunuzu 3 saniye boyunca tamamlamanız gerekiyor. Ve yaya geçidinde eğer yayalar varsa, diyelim ki geçti önünüzden. Yaya kaldırıma çıkmadan, yani o yürüyüşünü tamamlamadan hareket ettiğiniz anda da kalıyorsunuz. Yani birine yol verdiğinizde ya da yaya geçidinde durduğunuz zaman mutlaka geçiş yapan birinin o yürüyüşü tamamladığından emin olduktan sonra aracınızı hareket ettirmeniz gerekiyor. Bu da en önemli detaylardan biri, baktıkları detaylardan biri. Dördüncüsü, herkesin her Kanada ehliyet videosunun bahsettiği gibi shoulder check, yani omuz kontrolü. Bunu arkadaşlar instructor'ın, yani hocanın gözüne soka soka yapmanız gerekiyor. Ama bunu hani hemen şu şekilde bakıp geçmek değil. Hani bunu gerçekten göstererek göstererek bir şekilde yapmanız gerekiyor. Yani bunu görmek istiyorlar, hani bu kurala dikkat ettiğinizi. Diğer en önemli bir kural ise tabii ki hız. Ama şöyle bir kural var. Gittiğiniz yolda diyelim maksimum limit 60. Eğer siz yani 70 ile giderseniz direkt kalıyorsunuz. Hani çünkü 9'luk bir, yani 69'la gittiğiniz zaman sıkıntı olmuyor ama 70 ile gittiğiniz anda direkt o anda kalmış oluyorsunuz bir kere. Bu da diğer en önemli kurallardan biri. Arkadaşlar, shoulder check önemli dedik ama bunun dışında gerçekten etrafı ve alanı taramak da, yani bu şekilde hani kafa işaretinizi göstererek, kafanızı gerçekten çevirerek, bunu göstererek yani etrafı da taramanız gerekiyor. Işıklarda, yaya geçitlerinde, herhangi bir birleşme alanlarında, yan yollarda falan.
Evet, en önemli püf noktaları sıraladık arkadaşlar. Mutlaka sınava başlarken sinyal vermeniz gerektiği, sınav alanının otoparkından çıkmadan hemen önce girişinde mutlaka durma zorunluluğunuzun olduğundan bahsettik. Bir yaya geçidinde yaya geçiyorsa mutlaka o yayanın kaldırıma çıktığını ve yürüyüşünü tamamladığından emin olduktan sonra hareket etmeniz gerektiğini bahsettik. Mutlaka shoulder check, omuz kontrolü yapmanız gerektiğini ve bunu gerçekten göstere göstere yapmanız gerektiğinden bahsettik. Her 5-8 saniyede bir etrafınızı ve karşı görüş alanınızı taradığınızı göstermenizden bahsettik. Trafik ışıklarında burada sarı dur demek. Yani hani Türkiye'de mesela sarı olduğunda hani geçiyorsun vesaire. Burada sarıyı gördüğün an yavaşlayıp mutlaka durman gerekiyor. Buna dikkat ediyorlar. Daha sonra bazı trafik ışıklarında buradaki çoğunluklar dörtlü. Kırmızı, sarı, yeşil ve bir de en altta oklarla size kırmızı ışık yansa bile sağa veya sola dönüş yapabilme iznini veren yollar mevcut. Bunlar da bir farklı kural olarak hani öğrenmeniz gereken, yani bana da farklı gelen kurallardan bazıları. Sarı ışıkta durmanız gerekiyor. Kırmızı ışık yansa bile bazı izin verilen yollarda sağa veya sola dönüş yapabiliyorsun. Bana farklı ve zor gelen diğer bir konu ise bu ışıklarla ilgili. Yanıp sönen mesela sarı ışık varsa bu yayaların yolu kontrol ettiği anlamına geliyor. Yani bir yaya karşıya geçmek için butona basmış mesela. Hani yol yayalar tarafından kontrol ediyor anlamına geliyor. Onun dışında mesela yanıp sönen bir kırmızı ışık varsa hani tamamen durmanız gerekmiyor. Daha doğrusu kontrollü bir şekilde yavaşlayıp gerekirse durmanız, gerektiğinde geçiş yapabilirsiniz anlamına geliyor. Mesela bu ilginç. Bir de onun dışında öncelik kim, hangi araç geçecek? Bununla ilgili de bir kurallar var. Yani mesela dört yoldaysanız ve dur işareti varsa, stop işareti varsa sizde en önce gelen ve durma süresini ilk tamamlayan araç ilk önce geçiş hakkına sahip oluyor. Eğer sizde dur işareti yoksa veya karşı tarafta dur işareti yoksa sağ tarafınızdaki araç ilk önce geçiş hakkına sahip oluyor. Bu tarz farklı farklı kurallar var açıkçası. Bunları da yani aracı kullana kullana öğreniyorsunuz. Zaten herkes çok yavaş ve böyle dikkatli sürüyor. Yollar zaten çok geniş, çok güzel. Hani o kadar keyifli ki yolda araç kullanması. Yani herkes de birbirine saygılı. Ama tabii ki de kuralları da bilmek gerekiyor.
Arkadaşlar, umarım bu bilgiler açıklayıcı olmuştur. Şu an yeni Kanada'ya gelecek olan kişiler ya da ehliyet almayı düşünen kişiler için, özellikle BC yani British Columbia için de nelere dikkat edilmesi gerektiğini en azından paylaşmış oldum sizlerle. Umarım işe yarar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.